Uzun Lafın Kısası TV'den hepinize merhaba. Yeni bir yakın plan bölümüyle daha karşınızdayız. Başlamadan kanala abone olmayı unutmayın sakın. Hadi başlayalım. Hepimizin mutlaka çok öfkelendiği anlar olmuştur. Ama hiçbirimiz öfkelendiğimizde yeşil bir canavara dönüşmüyoruz, öyle değil mi? Evet, bu haftaki konuğumuz Hulk. Hulk, 1962 yılında Stanlee ve Jack Kirby tarafından yaratıldı ve ilk kez The Incredible Hulk isimli çizgi romanın ilk sayısında yer aldı. Hulk'ın yaratıcısı olan Stanlee, karakteri yaratırken bir ilham kaynağı olarak Dr. Jekyll ve Mr. Hyde hikayesini kendine baz olarak almıştır. Bu hikaye, insanların karanlık iç dünyalarının canavarlaşabileceğini anlatan edebiyatın klasik türlerinden biri olarak yer alır. Muhtemelen çoğunuzun bildiği tek şey Hulk'ın öfkesinin arttıkça kendisinin de canavarlaştığıdır. Fakat aslında bu tam olarak da doğru değil. Hulk'ın gücü fiziksel hasar ve acı çektiği zamanlarda artıyor. Yani bu nedenle Hulk'ın en güçlü hali acı verici bir savaşta veya yaralanmadan sonra ortaya çıkan halleridir. Başka bir bakış açısına göre Hulk aslında kibirli bir karakterdir. Evet, yanlış duymadınız. Hulk, Bruce Banner'ın içindeki öfkenin yanı sıra Banner'ın kişiliğinin diğer yönlerini de taşır. Bu yönlerden biri Banner'ın kibirli yanı. Hulk, gücünün onu her şeyin üstünde kıldığına inanır ve diğer karakterlerle sık sık çatışır. Bir bilim insanı olan BruceBanner, gama radyasyonuna maruz kaldıktan sonra Hulk'a dönüşür ve yaşadığı bu olaydan sonra Banner her stresli durumda yeşil bir dev haline dönüşmektedir. Hulk'ın boyu ve gücü zaman zaman farklı tasvir edilmektedir. Marvel Comics evreninde Hulk'ın boyu 2,5 metreden fazla ve ağırlığı da 500 kilogramdan daha fazla olabilir. Gücü ise bazı durumlarda dünya üzerindeki tüm varlıkların toplam gücünü bile aşabilir. Hulk'ın renginin yeşil olmasının sebebi ise tamamen yaratıcısı Stanlee ile alakalı bir şey. Yeşil renk onun için paletteki önemli renklerden biri ve kendisi bu yüzden bu rengi uygun görmüş. Ayrıca Hulk, Marvel evrenindeki en zeki karakterlerden biri olarak da biliniyor. Hulk genellikle karakterinin güçlü olmasıyla özdeşleşse de Banner'ın zekası da Hulk'ın bütünleşik kişiliğinde var olmuştur. Bu arada çizgiroman dünyasında da Hulk farklı sürümler ve alternatif evrenlere de sahip. Örneğin Ultimate Hulk isimli bir seride Hulk insan beyni yiyen bir canavara dönüşür. Yakın plandan bu haftalık da bu kadar sevgili dostlar. Umarım keyifli bir video olmuştur sizler için. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.